Görmedim.
Sanırım hepimizin içi ezildi ama en azından anılarının peşinde koşabiliyorlar, hayattalar. Zamanında en azından bu acı olay yaşanırken müdahalesi de başlamış diyelim. Yeni habere geçelim. Para peşinde kimileri de senet yüzünden kavga edebiliyorlar ki bunların çoğunu gördük ki şimdikinde polisin müdahalesine kadar giden bir süreç yaşandı. Görüntüler Adana'dan efendim.
Bankada çıkan senet kavgasına polis müdahale etti. Adana'da ihracatçı firma yetkilisinin imzasının taklit edilerek hazırlandığı öne sürülen yirmi bin liralık senetle bankaya gelen kişi ve firma yetkilileri arasında arbede çıktı. Atatürk Caddesi'ndeki banka şubesinde çıkan arbedeye polis müdahale etti. Önce taraflar sakinleştirilmeye çalışıldı. Ancak ekipler başarılı olamayınca biber gazı kullanıldı. Bankadaki diğer müşteriler ve çalışanlar da gazdan etkilenip dışarı kaçtı. Olay sonrası dört kişi gözaltına alındı. üç yüz bin liralık senedi tahsil etmek isteyen kişiyle diğer taraf birbirlerini suçladı.
Devam edelim efendim. Bundan daha da acısı.